Merhaba arkadaşlar. Evet, masalarımızın boyama işlemini de bitirdik. Gördüğünüz gibi bu küçük olan, bu küçük ayaklının, bu büyük olan da arkadaki büyük ayaklı olan. Masamızın bu büyük olanın ölçüsü 140'a 90, küçük olansa 80 x 85. Bu masanın yapımında kullandığımız malzemeler ise ahşap masif panel, kayın ağacı. Bunun ayakları ise hazır torna olarak getirildi. Daha sonra biz bu kenarların masif panel parçalarından birleştirerek yaptık. Gördüğünüz gibi bu köşeler birbirine geçmeli. Şöyle aşağıdan da göstereyim. Bu şekilde birleştirilmiş durumda. Bunlar ise içten 45 birleştirme. Şöyle tepeden baktığınız zaman belli olur. Dış kısmı ise bu şekilde. Yukarıdan 4 santimden aşağıya 8 santime bir yamuk kesimden bu görüntüyü elde ettik. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.